Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yanımda Ersin Yekin var. Kardeşimle dost squad gireceğiz. Ersin hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Hoş bulduk.
<laughs> Daha uçağa buradan bineceğiz.
<laughs>
<laughs>
Kanka uçağı tamir edip bineceğiz işte.
<laughs> Evet.
Kuyruğu kopmuş.
Bu arada arkadaşlar sizlerden güzel bir beğeni istiyorum. Ersin kanalında da çok güzel bir video var. Onu da izlemeyi unutmayalım. Hadi bakalım.
Kanki ben şimdi 20 kilo alacağım da sıkıntı olur mu?
Oo, kendi cezasını kendi kesiyor arkadaşlar. Severim. Bak.
Eyvallah.
<laughs> Bu arada arkadaşlar desteği için teşekkür ederim.
<laughs>
Baktı benim biraz böyle sesim bir şey. Hemen dedi bir yardım el atayım. Hasta hasta yargı dağıtalım.
Öyle.
<laughs> Her beğeni bir geçmiş olsun değil mi Ersin'cim?
Evet. Zorla ateş ettireceğim.
Yani şu an.
Oo aynen. Bir o zaman 5000 like şimdiden alalım ya.
Evet bence de kesinlikle.
Bir 5000 like'ımız var. Yani 5000 like'lık bir geçmiş olsun olmalı çünkü. Yoksa geçmiyor.
Oo.
O kanka al onu.
Vektörü aldım. Senin önünde de var.
Ben şuradan ok buldum. Kanka önümüzde hain.
Bak adam aşağı atladı.
Oha.
Silah var mı onun?
Kanka silah yok şu an.
Lan varmış. Tamam aldım bunu.
Var mıymış?
<laughs> Ersin yanlış alarm. Geliyorum. Kardeşim biraz uzak kaldım.
Kanka içeride birisi.
Tamam.
Lan mermi bitti.
Atlayalım mı? Reload'una.
Olur olur.
Sağda var. Oo sağda var.
Adamı uyandırdım.
Sağın canı az. Ben biraz sağlı oynadım. Hop nereye çıkıyorsun? Kanka önümde var bir tane.
Tamam burası baygın. Geliyorum.
Biri daha atlayacak.
Ha aynen duydum onu.
İyi güzel bir silah ver.
Buradakileri baydık da. Dur lan şunu çekeyim. Gel buraya.
Arkana dikkat et.
Geldim.
İki kişi var.
Atlayan var mı? Aha.
O ortadan da geliyor.
Kanka sağında açıkta duruyor ha.
Aldım onu. Onun arkadaşı da içeride.
Aha.
Helal sana.
Baygın. Kanki şurada bir tane vardı galiba. Aynen bak ses veriyor.
Tamam geldi. Sağ sol sağdan.
Bak ayak izi var, ayak izi var. Sağda. Sağda ayak izi var.
Hop! Oha pompalı. Kanka. Helal sana.
Hain insan. Ne yaptı o? Pompalı mı attı?
DBS çekti ya. Arkadaşlar bu ayak izi güzel.
Ha.
Lan mumya.
Evet, çekerim ya.
Ersin'e vurma.
Lan neyse.
<laughs>
Dayanacağım bu acıya kanka.
Kanka benim için.
Lan.
Bir daha dur.
Aa uyandın sandım. Saçmalığa bak.
Olsun. Arkadaşlar ben de siz like attınız sandım. O yüzden like atmayı unutmayalım. Geliyorlar.
Kanka.
Ben bir kit basayım hemen.
Sen kaç kurtul buradan, bomba gelecek.
Gelmedi gelmedi. Var ya DBS'le herkese araştırabilirim aslında.
Sen bilirsin.
Bu.
Buralarda iyi gidiyor bazen.
Şu şeyde herhalde ya. Önümüzdeki yerde değil mi?
Ha önümüz önümüz.
Geldim. İçeride. Takip. Diğeri nerede? Dışarıda mı?
Aynen.
Aa camda camda.
Gelsene yanıma.
Tamam. Molotof çekti.
Yedi biraz benden o.
Lan. Helal sana be.
Tamam öldü o.
<laughs> Arkadaşlar. Bu kurtarıcı kaç puan?
<laughs> Hain insanlar ya.
Lan bu ne ya? Düşe kalka temizliyoruz.
Seni yakmaya çalışıyorlar kanka. <laughs> Aha.
Ama yeter ya. Bak bu fazla <laughs> yetmiyor.
Gitmiyor. <laughs> Gitmiyor gerçekten.
Basa basa bir hal olduk.
Kanka sağlıkta birinciyiz şu an.
Evet şu an <laughs> özellikle şey basıyoruz.
<laughs>
Yenilenen sağlık eskiden puan veriyordu. <laughs> Gördüm.
Sağ, sol.
Şu baygın.
Süpersin. Solda bir kaldı. Gel.
Tamam. Arkandayım. Aha. Uzakta da atıyor. Yapıştır kanka. Nerede bu acaba?
Ayak izi var. İçeride, içeride, içeride. Burada, burada.
Geliyorum.
Ayak izi burada.
Kardeşim şu pompalıyı bir kullanayım ama.
Oy, DBS.
Aha. Biriden var.
Vallahi uzaktan bir tane botçuk sıkıyordu ha.
Lan. O ne yaptı?
Oo kardeşim.
Nişan alıp pompalı mı attı?
Sen evet kanka sen de DBS olduğunu unuttu.
<laughs>
Büyük ihtimal farklı bir silah tuttu. Ah kanka gördün mü?
Gördüm.
Bak bir de kesiyor.
Lan.
Hain insan.
Arkadaşlar canıma bakın, yenilenen sağlıkları <laughs> kurtarıyorum şu an.
<laughs> Ama maç dediğim böyle olur kardeşim.
Kardeşim valla eline sağlık.
Kan revan içinde win'e doğru.
Şu benim herhalde baygın kaldı. Çekmedim ya, onu da sayıyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Muhtemelen.
Kesinlikle.
Kalmadılarsa.
Senin baygının uyanmaya çalışıyor kardeşim.
Oo. En son burada baymıştım. Bakayım ne yapıyor. Geldi.
Bir de şu tepede var.
Yine 3 yazıyor. 4 oldu.
Allah.
Ersin geliyorlar.
Ah gel gel gel. Gel burada burada.
Boçuklar ayrılın.
Burada hainler.
Hayır. Beleşkillerim.
Batıyor çektin değil mi?
Aynen. Bir tane kaldı. Başka bir ses yok değil mi? Tamam. Tertemiz.
Ha. Kaç saniye kaldı?
Kankacığım hemen bakalım. Göstermiyor mu? Çıktı mı acaba? Çıkmış olabilir.
Kanki. Aa geliyor. 30 saniye. Hadi bakayım.
Merak ettim. Yorumlarda yazıyorlardı kanka.
Dayak yiyecek.
DBS atınca fazla canı gidiyor diye.
Heh.
Şimdi deneyeceğim. Bende DBS var ya, birkaç deneyeyim.
Dene bakalım. Kafasına kafasına. Hatta gel gel.
<laughs> Sıkıştıralım.
Bak full headshot atarsın ha. Şu merdivenden çıkalım.
Aynen. Sıkıştıralım.
Kanka. Burada var kafasına kafasına vurursun ha.
Bak. Aynen. İlk mermiyi bir atayım bakayım ne olacak. Bir yakınlaşsın.
At kanka.
Bak Ersin yakıyorsun ama. Bir yaklaşsın.
Yana. Ah bak.
Aha bakayım. Değil mi?
Aynen buggy. Sen istersen vurmaya devam et. Ben kollayayım.
Tamam. Tamam. Aa, adam adam. Kardeşim. Yalnızsın hakikaten ismin gibi.
Aa.
Buggy ile bu mu geldi acaba?
Yalnız.
Çok soldan çıktı ama.
Buggy burada, buggy burada. Bak sesi geldi.
Adam. Duydun mu adamı?
Aynen.
Evet. Kanka oynadım.
Burada.
Kardeşim pompalarım. Bak yine gelmiş.
<laughs> Sen sevdin he.
Bana pompalı atan kardeşimiz. <laughs> Hatırlıyor musun?
Sen sevdin he.
<laughs> DBS severim ya arkadaşlar.
<chuckles> Kanki buraya kadar gelmiş bu da.
Tertemiz bir oyun oluyor.
Bu da rushlıyor lan.
Allah Allah. Son mermide. Evet.
Yani hızlı yıkılıyor.
Ama Ersin ne verdi?
O saçma şu famaslar var ya.
<laughs> Abi çift M4 yapacağım neredeyse.
Bunları niye veriyor ya?
Bu özel hareket ne yapıyor acaba ya?
Neyse.
Biliyor musun?
Kanka zombi hareketi yapıyor işte.
Ha o.
Ha bir şey değil yani, önemsiz.
Vallahi çift M4 yaptım. O kadar yokluktayım şu an.
Nasıl lan? MG gelmedi mi?
Yo baksana. Kar 98.
Değil misin?
Bir daha DBS atmayacağım arkadaşlar.
Aa, bu ne?
Yorumlarınıza güveniyorum ama <laughs> ters köşe oldu.
Kanka çok kötü ya. Bu ne böyle loot mu olur ya?
Bu nedir arkadaşlar ya?
Evet.
Like atmadığınız ondan oldu Ersin. Ne düşünüyorsun? Bak epeydir birbirimizi istiyorlardı böyle.
Ya büyük ihtimal like'la alakalı olduğunu düşünüyorum. Evet evet.
İkili dost var. Like butonunda bir boost var.
5000 like gelmezse bir daha gelmiyorum.
Oo.
Telif atıyorum bu videoya da.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar Ersin sinirlendi. <laughs> O yüzden olaya girelim.
<chuckles>
Var bu güzergahtan geçeceğimizi bilsek <laughs> çok iyi.
Buralar kasıyor. Ha, değil mi? <chuckles>
Bırakmazdım silahı.
Kanka DBS'i geri al gel, bekliyorum ben.
Tamam.
Adamlar. Ah! Kanka solda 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 solda.
Aa Rozhok.
Bas!
Nereden attı o?
Açıkta gibi. Gel gel burada burada.
Evet bana da öyle geliyor.
Önümde önümde. Lan bitirme!
Lan dur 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 dur.
Kanka iki baygın var, iki baygın var.
Bitirdim. Aa adam solda.
Bak burada da var.
Adam burada. Kardeşim. Lan canı bir kaldı.
Helal. Baygın al, baygın al.
Baygın alacağım dur. Nerede o?
Burada.
Baygın. Hadi bakayım.
Helal.
Lan aa ya. Bir dakika. Kanka koruyorsan çıkacağım. Bir daha atacağım. Bakmasın. Tamam geçtim ben. Cover'dayım. Bunlar ne teşkilat ya? İyi ki bir kill çaldık ya.
Adamsın.
Ersin'in 50 tane killini çaldım, böyle bir muamele görmedim. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Hemen bir cam basayım.
Adamın baygını be.
Sinirlendi kanka. <laughs> Baksana.
Vallahi niye böyle sinirlendi bu?
Olur mu ya?
Evet. Tam faması deneyecektim, adam göstermedi.
Bana öyle bakma. Bir daha yapsana lütfen. Rica ediyorum. O bakışı atarsın bence. Bir taneydi.
Canı yok onun ya.
Koruyorum. Canı bir kaldı. Arkaya kaçtı kanka. Geliyorum sana doğru.
Ha.
Evin hala içinde olabilir. Şöyle bir içeri dalıyorum direkt. Bakayım evin içine dalabilecek miyim?
Evet evet evin içinde.
Daldım.
Çıkacak o zaten. Vurur.
Çıktı. Hadi bakayım. Adam var ya.
Helal. <chuckles>
Yakmışsın resmen. Bir mermi attı. Eline sağlık.
Asist.
Ersin. Kalan 15.
Asist 2.
Kilo 15. Sende kaç var?
Bende 6 var. Ah!
Arkadaşlar Ersin'in videosunu izleyin.
Lan!
Aa!
Hayır.
Ama Ersin şimdi bak senin az önce Ersin'e bir video çektik. <laughs> Bütün killerini çaldı.
Heh. <chuckles>
Abi bir daha koşuyor önümde.
Hah. Kanka indir onu.
Dur bakayım. Acaba bot mu?
Hain insanlar.
Lan. Kardeşim. Hadi bakayım.
Kanka buggy'nin nerede?
Benim buggy galiba kulübenin oradaydı. Şunu anlatayım.
Ha, adama uçtun direkt ha.
Az önce Ersin'in videosundan <laughs> çıktık arkadaşlar. 6 deyince bir üzüldüm şu an. Ben Ersin'in bütün killerini çalmıştım.
<laughs>
Adam ne güzel kill paslıyor. Eyvallah eyvallah.
<chuckles>
Ama bugün hastayım ondan kanka. Özel gün ya.
Kanki bu arada 8 kişi kalmış. Tokyo'ya kafa atalım.
Oo hadi gidelim. Aa alana baksana bu arada.
Evet evet. Alanı da bir farklı vermiş.
Bu arada 3 dakikamız var.
Kanka biz hızlı sayı erittik ha.
Canlanmak için.
Ah! Kaçıyorlar.
Nerede? Aa gördüm, Boğaz var.
Şurada tam önüm.
Boğaz'ı diyorsun değil mi?
Sağ, aynen sağ büyük ihtimal boş kanka bunlardır.
Allah Allah. Bunlar da alana mı gidiyor acaba?
Kanka öyle görünüyor.
Hala 3 dakikamız var. Lan ölmeyin, hayır.
Kardeşim beraber gidelim.
<laughs> Aa o neymiş ya?
Nereye gitti? Aa burada.
Hadi bakayım. Lan ben bir yatıyorum.
Kanka adam şekilli yaptı bize.
Oh. Arkadaşlar yenilenen sağlık gözüküyor muydu bilmiyorum ama bakacağım gözüküyorsa.
Aa gözükecek gözükecek.
<laughs> Böyle bir şey yok ya.
<chuckles> <chuckles>
Yapıştırın like'ları. Buggy'den adama gerek yok. Buggy'den düştüm.
<chuckles>
Adamlar da neye uğradım? Oo 8x getirmiş, AUK getirmiş. Fişek. Fişek var Ersin.
Eyvallah.
Bak fişek atarız.
Hadi. Fişek varsa dayak var.
Biraz daha şöyle mermi atayım. Bir dakika.
Rakipleri direkt buluruz ya. Toplarız hemen.
Aynen fişek. 8x de aldık.
Aldın mı?
Kesin abime çıkacak diye. Ama nerede atayım?
Hadi. O kanka bir şey değil mi? 132 param var. Senin kaç paran var?
Kanka 37 var. 160 yapıyor.
Oradan da 2 fişek alıp 3.
Of of. La Ersin bir fişek de bunda var kanka.
fişekle birlikte atmadık mı? Aa! Harbi mi?
İki fişeğimiz var. 3 fişek atarsak ne olur arkadaşlar? Yıllar önce 4 fişek atmıştım hatırlıyorsunuz. Ersin sever o videomu. <laughs> 10 milyon oldu.
Aynen. En sevdiğim videosu arkadaşlar. Aa burada burada burada. Burada burada.
Evet evet duydum. Duydum. Ne yapıyor?
Aa bak geliyor geliyor koşuyor. Çok tehlikeli, ben kaçıyorum. Tam üstümde.
Kanka baksana ama bak bu çok tarayacak bizi.
Ben kaçtım kanka.
Tamam kanka. Hadi fişekler atalım ya bir marketi buraya.
Yani
<laughs> Arkadaşlar 3 fişek birden atacağız.
market. Gel gel gel. Market yakınız. Aa ben bir yakıt atayım ya.
37 para var. Biraz daha toplasaymışım olurmuş aslında. Evet.
4 fişek atacağız kanka.
Ohohoho.
Bir tane daha toplasak var ya.
Yıllar sonra 4 fişek atarsam. <laughs>
<chuckles> Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Yallah.
Depoyu fulledim. Hadi.
Atılabilir mi? Bir bakalım. Kanka bence bunlar burada. Ne diyorsun?
Bana da öyle geliyor.
Lan hakkımız bitmeyecek ya. Oyun bitti, hakkımız bitmeyecek kanka.
Vallahi bir dakikamız kaldı artık. Buraya araba atmışlar bayağı.
Gel gel. Burada bir yerdeler gel.
Etkinlik alanında sayı çıktı mı sende?
Yok bir.
Tamam. Burada atsam nasıl olur?
Kanki. Kanki gel gel toplasana paraları. Bir tane daha alalım.
Aa, paraları toplayalım. Aynen, bir tane daha, tamam.
Aynen bir tane daha atalım.
<laughs> Arkadaşlar Ersin Yekin'den taktikleri duyuyorsunuz.
Gel.
Oh oh oh.
Eyvallah. Kanka ikimiz de 50 yapıyoruz bitiyor.
Tamam.
Kanka adamlar araç park etmiş galiba.
Ne oldu? Nereye?
Üstümüz burası burası. Aa bak çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Nereden çıkıyor? Lan lan lan.
Burada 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 burada.
Dur fişek atacağız. Kanka bırak gitsin de. Ne tarafa kaçtı?
Kanka bir mi?
Tepeye mi?
Burada içeride içeride dükkanda.
Tamam geliyorum o zaman.
Gel kanka.
Uça uça geliyorum Ersin. Kardeşim bak. Güzel bomba. Soldan bir bakacağım. İçeride mi?
O da oradan çıkacak. Aynen aynen. Ha sis atmış. Kanka içeride. Bir dakika.
Tamam.
Hemen basma. Geldim. Geldim bu.
Yakayım mı bunu? Korusun beni.
Yak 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 git. Şu tarafta bir yerde bak. Şurada bir yerde.
Sen de bomba atayım şuraya. Ah <laughs> yandı.
Yandı. <laughs> Noob mu? Kardeşim.
Ah be kardeşim.
Kanka bunda da para yok mu ya?
Var, düşünsene bir yüzde de bunda çıkıyormuş. <laughs> Arkadaşlar.
Ya yandım ya.
Ersin benim ateşim seni de yaktı ha.
Bakayım. Kanka 55.
Oo.
Ah be. <laughs> Tamam.
Ben de şimdi 46 var. Sende kaç oldu?
Ben bir tane aldım.
Bir tane aldırabiliyor olabilir bu arada.
Kanka sana 100 bıraktım.
Aa, sınırlı diyor. Ama sınırlı diyor, alamadım. Acaba Yasna'daki marketten alabilir miyim?
Nasıl alsana? Alırız gel.
Aa bir dakika, şu an aldım.
Ha aldın değil mi?
Aynen. 55 bırakayım sana.
Tamam.
Bakayım sen bir de alabilecek misin?
Ne yapacağım ki?
Kaç kaldı? <laughs>
Kanka o of, çocuktan aldık. Deminki çocuktan aldık onu.
Oo tamam. 3 tane bende var, bir tane sende mi var şu an?
Aynen 4 tane oldu.
Arkadaşlar Ersin Yekin'de 4 fişek atarsam ne olur?
Zaten haritada 3 kişi var zaten haritada.
<laughs> Aynen. Adam başına bir fişek atacağız neredeyse, bir tane daha olsa.
<laughs> Hadi gidelim gel kanka.
Hadi gidelim, güzel bir yerde fişek atalım.
Aynen. Fullleyelim. Drop adası yapalım. Aha araç mı geliyor lan?
Oo bak selam.
Aynen araç geliyor araç geliyor. Gel gel.
Drop'a mı geliyor?
Evet evet gel. At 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 at. Aa kanka burada fazladan drop da var.
Allah Allah. Araba nereye geldi?
Gel fişekleri at fişekleri at. Burada bir yerde bilmiyorum tam ama yerini.
2 tane drop var arkadaşlar.
Gördüm ben onu.
3 tane de fişek atıyorum. At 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 at.
Attım ben. At at at.
Ben de attım. Artık bu saatten sonra maç gider gitsin. Fişek partisi yapalım.
<laughs> Yapıştır.
Oh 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 oh. 2 3. Arkadaşlar diyorum yine.
Ben bir drop'a bak.
Ersin Yekin'le 4 fişek atarsam ne olur? Ne olur Ersin?
Kanka bak buradalar.
Aha.
4 fişek atarsak çok bir şey olmaz. 3 kişi yani bilemiyorum ya. Fena.
Oo. Adam kamuflajlı ha.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Kamuflajlıydı.
Allah bana atıyor. Hain.
Bak. Hiç olmadı.
Kaçıyorum ben.
Bir fişekler gelsin kardeşim.
Hadi eyvallah.
Bir saniye. Oh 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 oh.
Hadi Allah'a emanet.
Şu duruşa bak.
Ben şöyle genişten izleyeceğim ya tabloyu.
Aynen.
Bak hala atıyor. Ayıp ama ya. Arabama niye atıyorsun? Çok kırıldım. Çok kırıldım.
Bayıltsam mı bunu ya? Aha! Bana da attı lan.
<laughs> Sinirlendi. <laughs> Baksana kanka şu gökyüzüne bakın ya arkadaşlar.
Sinirlendi.
Kaç tane fişek attık?
Kardeşim izle bunu, izle ya.
Bak şu an sana görsel şov yapıyorum. 4 fişek kim ısmarladı sana daha önce?
Harbiden ya. Geliyorum kanka hemen.
Arkadaşlar her yer drop fişek.
Bu kadarı fazla.
Hop.
Oy, hangisine bakacaksın?
Kanka fişeklerin dumanı bile daha yeni çıkıyor.
<chuckles>
Baksana. Ben AVM'mi aldım kanka.
Kanka bir tane de drop var ha. AVM ben de alıyorum.
Aynen. <laughs> Acaba hepsi AVM mi çıkacak bakalım.
Sabahtan beri bulamıyoruz ya. İyi 8x göndermişler. Eyvallah eyvallah. Aha.
Oo bak bunda Groza MK çıktı.
Kardeşim lan. Kanka bu çok sinirli.
Ne oluyor? Bir tane yedi. Helal sana.
Tamam o baygın. Şimdi takım arkadaşını uyandırsın abi.
Oo AVM attı.
Kanki. Aha. Arkadan değil mi?
Evet evet arka aç. Şurası galiba.
İndirdin onu.
Gördüm. Kardeşim bir daha bakarsan. Sollu sollu nereye git? Sen hangisini vurdun bir dakika? Yukarıdakini mi vurdun?
Kanki. Bak şunu vursana, şunu vur, şunu.
Hangisi?
Bak.
Baygının gidiyor.
Gördün mü? Bak bana bakıyor.
Göremedim. Sollu açtım biraz.
Allah. Arkada geliyor.
Bir işaretin var mı?
Kanka şurada bak. Şu ağacın arkasına gitti. Bak bana bakıyor.
Kardeşim niye öyle bakıyorsun? O muydu?
Oy helal.
<laughs> Arkadaşlar bu nasıl manzara?
Aynen aynen oydu oydu. Tamam. Yukarıda iki var kanka.
Nerede? Son bir kaldı. Senin kili çektim kanka.
Aa ulan benim baygını. Kanki. Arkadan vurdu beni.
Sana kim attı?
Arkadan aynı yerden.
Geldiğimiz yer mi?
Lan sen onu vurmadın mı?
Hayır ben başkasını vurdum demek ki.
Şurada bak şurada.
Oğlum ben oraya bakmıyordum. Bana öyle bakma.
Ha ben onu vurdun zannettim biliyor musun değil mi?
Ersin'cim şu kadar güzel manzara varken adam hala şey yapıyor ya.
Dur onu açacağım sana doğru.
Bak bak. Son vuruşu AVM ile yapayım.
Adamda da AVM var.
Fark eder mi? Bir tane body yedi. Can basıyor. Bas bas bas. Bas lazım olur kardeşim. Bu şeye bakmış mıyız? Aynen. Kardeşim. <laughs> Hadi bakayım.
Helal. Kefu.
<laughs> Eline sağlık Ersin'cim.
<chuckles> Eyvallah senin de eline sağlık kanka.
Arkadaşlar çok rahat bir video çektim. Sağ olsun Ersin böyle bir destek amaçlı videomuza geldi. Epeydir sizler de istiyordunuz. Hasta hasta bana <laughs> yardım etti. Ama Ersin'e çektiğimiz videoları izlerseniz şu anki oyunla oradaki oyunun biraz farkını görürsünüz. <laughs> Kardeşimin bütün killerini ben çalmıştım ama o bugün cömert davrandı.
<chuckles>
Hatta 4 tane de fişek ısmarlamış oldum. Eline sağlık kardeşim bu arada.
Eyvallah eyvallah senin de eline sağlık.
Arkadaşlar dediğim gibi video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayalım. Hala abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.